Geçen hafta beni tebrik edin ama geçen hafta ben lig maçlarının hepsini bildim.
Tebrik ederim Abdülkerim abi.
Hepsini bildim.
Tebrik ederim.
Hepsini bildim vallahi.
Süper Lig on birinci hafta maçları. Sinan abim ekranda. Sinan abicim, Galatasaray Kasımpaşa.
Galatasaray kazanır.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Hiç tartışmasız Galatasaray.
Galatasaray Kasımpaşa. Abdülkerim abi, Galatasaray Kasımpaşa yalnız. İsterseniz başa dönebilirim. Üç gün sonra da Bayern Münih ile oynayacak.
Evet. Olsun.
Sıkıntı yok.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Abdülkerim abi, Galatasaray Kasımpaşa.
Galatasaray kazanır.
Ahmet Hocam, Galatasaray Kasımpaşa.
Galatasaray kazanır. Maçta da en az dört veya beş gol olur.
Doğru.
Yani üç bir, dört bir falan kazanabilir. dört sıfır da kazanabilir.
Ama Aytaç, Aytaç, Aytaç da bir gol atar.
Galatasaray Kasımpaşa, ben beraberliği daha ağırlıklı görüyorum.
Oo!
Peki.
Bence sanki berabere bitecek gibi.
Ayıp Ertem, ayıp.
Peki.
Ya sen her hafta Fener puan kaybettiriyorsun.
Ahmet Hocam, Fenerbahçe Trabzonspor.
Biz oha demiyoruz.
Berabere biter. Muhtemelen bir bir veya iki iki biter.
Fenerbahçe-Trabzonspor berabere biter dedi.
Benim de kanaatim o maalesef.
Sinan abicim, Fenerbahçe-Trabzonspor.
Berabere biter. Trabzon yenilmez.
İlk puan kaybı.
Rasim, Fenerbahçe-Trabzonspor.
Trabzon'da bir değişim var. Fenerbahçe'de sakatlıklar var.
Trabzon'da nasıl bir değişim var? Geçen hafta zor kazandı, bu hafta berabere kaldı.
Ha onu demiyorum. Şu teknik direktörlükler bilirse Avcı.
Ha, Abdullah Avcı'yla.
Fenerbahçe bir, Trabzonspor iki.
Ben ne değişim var derken şöyle, Abdullah Avcı daha yeni yeni adam böyle elini daha yeni dokundu takıma böyle.
Göreceksin. Abdullah Avcı'nın gelişi he. Yeni dokundurmaya başladı.
O anlamda söylüyorum. Kimse bir anda bir şey beklemesin anlamında.
Evet.
Abdülkerim abi, Fenerbahçe-Trabzonspor.
Çatır çatır maç olur. Fenerbahçe kazanır.
Ben de Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u yeneceğini düşünüyorum.
Yani bir dakika bir dakika. Galatasaray Kasımpaşa'ya puan kaptıracak diyor Ertem Şener.
Kim kaptırır? Kim dedi? Ee, biz hep
Sakatlıklarla dolu Fenerbahçe'de Trabzon'u yenecek diyor Ertem Şener.
Diyebilir, ifade özgürlüğü.
Öyle diyorum. Öyle diyorum.
Evet, Antalya Beşiktaş.
Ertem Koç'a teşekkür ederiz.
Anta Antalyaspor Beşiktaş Ahmet Hocam.
Evet. Antalyaspor kazanır.
Abdülkerim abi,
Beşiktaş düşmanı.
Ant- Antalyaspor kazanır.
Antalyaspor Beşiktaş. Rasim, Antalyaspor Beşiktaş.
Antalyaspor iki, Beşiktaş iki. Beraberlik.
Sinan abiciğim.
Berabere biter.
Sen ne diyorsun?
Berabere.
Bence de Antalyaspor kazanır gibi geliyor.